İki çocuklu aileler.
Evet. Az çocuklu ailelerden gelmektedir. Eğitim düzeyi Türkiye ortalamalarının üzerinde olan bu aileler henüz çocukları doğmadan çocuk ve çocuk yetiştirme hakkında kitap okumuş kimselerdir aynı zamanda bu gençlerin.
Aa, burayı bir daha oku. Burayı bir daha oku. Bu aileler, yani geziye katılan gençlerin aileleri bidon kafalı değil, göbeğini kaşıyan kıllayı değil, dağdaki çoban değil.
Aileleri çocuklar doğmadan hiç değil.
Bunlar
Arkadaşlar görüntüleri verirken yan taraftan görüntüyü akıtın. Yani bu tanımlama onun için önemli.
veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Ya bu çocukları anlatıyor.
Evet.
İbrahim Kahveci bu çocukları, bir saniye. CHP bu çocukları anlatıyor. İbrahim Kahveci de okuyor.
Evet, evet. Ben okuyorum.
Naklediyor.
CHP'nin raporunu okuyorum. Eğitim düzeyi Türkiye ortalamasının üzerinde olan bu aileler henüz çocukları doğmadan buraya katılan, eyleme katılan çocukların aileleri çocuk yetiştirme hakkında kitapları okumuş kimselerdir.
O yüzden simitçi arabasına saldırıyordu orada biraz. Evet bak işte
Anne ve babalar kendilerinin geçmişte gördükleri aile ve toplumsal çevre baskısına çocuklarının maruz kalmaması için özel çaba harcamıştır bu çocukların aileleri. Bu çocukların aileleri aile ve toplumsal çevre baskısına çocuklarını maruz bırakmamıştırlar.
bu çocuğu mu?
Bu çocukların, evet.
İbrahim onu ne olur bir daha okusana. Arkadaşlar bu görüntüleri baştan verelim. Bu gerçekten müthiş bir şey. Bu şeyden itibaren hani az çocuklu aileler ve aileler kitap okumuşlar.
Gençlerim mi? Gençler genellikle az çocuklu ailelerden gelmektedir. Çocuk merkezli çekirdek ailelerin çocuklarıdır.
Hı hı.
Çocuğun eğitim düzeyi Türkiye ortalamalarının üzerinde olan bu aileler henüz çocukları doğmadan çocuk ve çocuk yetiştirme hakkında kitaplar <laughs> okumuş kimselerdir.
Ömer Özkaya bu çocuklardan bahsediyoruz.
Anne ve babalar kendilerinin geçmişte gördükleri aile ve toplumsal çevre baskısına çocuklarının maruz kalmaması için özel çaba harcamışlardır bunlar.
Bu mudur?
Evet.